Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yer çekimi oyunu oynuyoruz. Ve arkadaşım Mersin de burada.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir.
İyiyiz. Siz nasılsınız? <laughs>
Biz de iyiyiz.
Ee, arkadaşım çok güzel bir oyun oynayacağız. Var mısın? Şu an ikimiz eşleştik. Birlikte oyun oynayacağız seninle.
Evet, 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 evet.
Tamam, hadi oyuna başlayalım mı?
Hadi başlayalım bakalım.
Ben maviye geçeceğim.
Ha, konuşamıyorum.
Ne oldu?
Ha, mavi ben oldum ama.
Öyle mi? Ben aa kırmızıymışım, komik.
Evet.
<laughs> Hadi gel. Başlıyoruz. Hadi çıkalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Tamam, çıkıyorum.
Yiha! Oo, zıplayabiliyorum.
Yiha. Ay çok güzel burası.
Bam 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 bam. Zıpla.
Çok güzel. <laughs> Dur geliyorum.
Senin şimdi tuşa basman lazım.
Öyle mi? Bastım. Çabuk çabuk geç.
Gel sen de gel.
Ha, ben de nereden geleceğim? Kır Ay düştüm.
Ha, saniye var ya.
Ama düştüm.
Ha, saniye varken basman lazımdı ama bir dakika, seni buraya ışınlayabiliyor muyum? Evet. Geldim.
Ha tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi lavlara değme.
Tamam.
Hop.
Hop hop geldim. Kırmızıya geçiyorum o zaman ben.
Hı? Zıpla.
Tamam.
Oley. Oley. Oley.
E şimdi ne yapacağım?
Şimdi beni oraya ışınla. E'ye bas.
Tamam.
Portaldan. Heh, tamam.
Bastım. Geldin, hoş geldin. Bak.
Bence öğrendin sen bu işi.
Kırmızıyı mı basmam gerekiyor karşıya geçmem için? Ona bineceğim değil mi?
Sen ona bineceksin, ben götüreceğim seni. Ha.
Hoppa geldim, ben buradayım.
Şimdi ben nasıl yapayım?
Aa düştü.
Aa, düştüm.
<laughs> Ya.
Ben kırmızıya basamıyordum.
E, ne yapacağız şimdi? Baştan mı?
Şimdi bir dakika.
Lütfen beni canlandır diyor.
Evet hadi gel.
Sen bu oyunu biliyor muydun?
Yanmamaya çalış.
Hayır. Sen neredesin? Tamam hadi gel.
Ben başlıyorum ben de. Bir kere oynadım oyunu ya.
Çok kalabalık oldu ya. Öyle mi? Ben çok oynadın sandım.
Bir kere bir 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 bir.
iki, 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 iki. Ben de bir, sıfır.
Üç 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 üç.
Bastım, hadi gel.
Sen de gel hadi.
Ama nereden geleceğim? Kırmızıdan mı?
Tamam ben seni ışınlayacağım, gel.
Tamam hadi beni ışınla, geldim ben.
Geldim. Hadi zıplayalım. Zıp zıp.
Aa, düştüm.
Aa, ya.
Ama önümdeki çocuk yüzünden düştüm. Göremedim. Hadi gel, hızlı hızlı yapacağız bu sefer. Geçeceğiz. Hadi oyunu bitirelim. Var mısın?
Varım.
Tamam. <laughs> İnşallah. <laughs> Ama oyunu çözmeye çalışıyorum. Bence böyle olması normal bir şey. Bastım, hadi gel. Geçtin mi?
Sen de gel.
Ee, nasıl geçeceğim?
Geçtim geçtim.
Aa, ben kaldım burada. Beni ışınlayacağım.
Biliyorum.
Geldim.
Anladım. İlk sen geç.
Tamam. Hayır!
Kişi var.
<laughs> Önümde bir olunca göremiyorum. Ama ben bu sefer güzel oynayacağımı düşünüyorum.
<laughs> Bastım.
Geçtim.
Ay beni ışınlaman lazım.
Aa, aa, tamam.
Ne oldu? <laughs> Düştün mü?
Neredeyse uçuyordum aşağıya. Bakalım. Göksin.
Geldim, geçtim ben lav... La, neydi lavı? <laughs> Kırmızıdan geçiyorum şimdi.
Buradan da geç.
Geçtim. Şimdi ne yapacağım? İndim aşağıya.
Beni ışınla.
Ha tamam, şuna bineceğim.
Hayır hayır hayır. Beni ışınla.
Hayır. Seni mi ışınlayacağım? Tamam, ışınladım.
Hayır, şu şeye dokunacaksın.
Hmm, tamam. Anladım. Hoş geldin. Kırmızıya geçiyorum ben o zaman. Bu kız uçtu ya. Nasıl yaptı onu? <laughs> E şimdi sen ne yapacaksın? Biz burada yanmıştık zaten.
Beni, ışı- beni şöyle yapacaksın bak. Tekrar getiriyorum şeyi. Ortadaki var ya, ortadaki şeyden ışınlayacaksın beni.
Ha, anladım anladım. Tamam, hep ondan ışınlayacağım seni, anladım. Bu oyun böyle oynanıyormuş.
Hı hı.
Tamam. Şimdi ben buradan...
Şimdi ben yukarı çıkıp kapıyı açacağım.
Tamam. Ha, yukarıdasın. Açtın kapıyı. Teşekkür ederim. Şimdi seni ışınlayayım mı ben? Tamam, ışınlıyorum, gel. Aa, çok güzelmiş ya.
Evet.
Oyunu yeni çözüyoruz ama. E, buradan çıkabiliyor muyuz?
Evet, çok güzel.
Tamam, çıktık.
Oraya iki kişi de tırmanabiliyormuş, öyle yazıyor.
Öyle mi?
Ama düşme sakın ha.
Tamam <laughs> düşmem. Önümde bir olunca düşüyorum arkadaşım ben sadece. E ne yapacağız?
Heh. Bence buradan gideceğiz.
Buradan böyle atlayacağız bence.
Hayır hayır. Hayır.
Niye? Ne oldu?
Buradan yol burada. Yol arkada yol.
Öyle mi? <laughs> Az kalsın başka yere gidiyordum o zaman.
Kırmızı platforma gider. Ben o zaman buraya basacağım.
Ta- Tamam, ben buradayım o zaman.
Oo, lav var burada.
E, seni izliyorum.
Hop, hop, tamam. Bastım.
Ha, tamam anladım. Nereye gideceğim? Şu düğmeye mi basmam gerekiyor?
Hı hı.
Ben de kırmızıya bastım. Ne olacak?
Bir daha bas. Kapıdan geçeceğim.
Tamam, bir daha basıyorum.
Hoppa.
Karışık oyunmuş.
Şimdi burada bir düğme var. Basayım bakayım. Hmm.
Aa, geliyorum o tarafa o zaman.
Bir dakika dur. Tam ayarlayayım. Tamam. Gel.
Geldim. Yanındayım. Şimdi ne yapacağız? Mordan çıkacağız o zaman.
Buradan çıkacağız herhalde. Buraları oynamadım ben.
Ben de oynamadım. Bilmiyorum.
Hop döndüm.
Hop. Ben de döndüm. <laughs>
Sen çık. E, düğmeye bas.
Bastım.
Ben de seni aldım buraya.
Ha, ışınlandık.
Arkadaşlar, Göksin söylemeyi unutuyor. Ama eğer hala kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar.
İyi. <laughs> Unutmuyorum. Videonun sonunda söyleyecektim. <laughs>
Videolara da like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşım haklısın. Videonun sonunda söyleyecektim ama tamam burada söyleyeyim. Arkadaşlar e, <laughs> beni çok seviyorsunuz. Ben de sizleri çok seviyorum. Videomu izlerken abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca katıl üyelerime de tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Hadi gel, platformu koydum.
Biz teşekkür ederiz. Tamam. Geliyorum.
Düzelteyim mi biraz? Heh, geç.
Hayır hayır yapabilirim.
Tamam, beni ışınla.
E, e ben ne oldu? Işınlayayım ben seni. Tamam geldim. <laughs> Oyun oynarken her şeyi unutuyorum ya. <laughs> Lavlara dokunma diyor.
Lavlara dokunma.
Nasıl geçeceğim ben buradan?
Hop. Hop. Hop.
Hop geçtim. Hop! <laughs> Geçtim. Yuppi yuppi.
Ay, süpersin.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben gideceğim, sen kalacaksın.
Kır... Niye kırmızıdan geçmeyecek miyim?
Kırmızıya git. Git.
Kırmızı benim ama benim geçmem lazım herhalde, bilmiyorum.
Tamam, sen gideceksin.
Tamam. Ana düştüm ya. <laughs> İnanamıyorum, başa dönüyormuş bu ya.
Oo.
Özür dilerim.
O yüzden yanmamak gerekiyor.
<laughs>
O zaman hızlı hızlı oynayalım.
Ana ben Tamam ama oyunu bilmiyorum ki, yeni çözüyorum. Ne yapabilirim?
Olsun, bir şey olmaz.
Özür dilerim arkadaşım ya.
Neredesin, doğdun mu?
Doğdum geldim, kırmızıya <laughs> bastım bile.
Ben de geliyorum, bir dakika.
Aslında bu oyunu bir kez falan oynasaydık daha iyi oynanırdı da bilmediğim için ilk defa oynuyorum.
Bir daha bas.
Tamam.
Düştün.
İyi düştüm, çıkıyorum. Bastım.
Biliyorum.
Neredesin?
Ben geçtim, ışınladım seni.
Teşekkür ederiz.
Lavları da geçtim.
Tamam, ben de geçtim.
Şimdi sen gidiyorsun.
Tamam. Seni ışınlayacağım. Bak hızlı oynamaya başladık. İyi iyi, az kalsın gidiyordum. Arkadaşım ne yapıyorsun? Bir dur.
İn.
Hadi git.
Işınla beni.
Tamam. Bak oyunu öğrenmeye başladım çünkü oynamadığım için bilmiyordum.
Tamam. Ben çıkayım, kapıyı açayım.
Tamam.
Açtım. Bakayım ben yetişebileceğim mi?
Seni ışınlıyorum. Bak hemen geldik aynı yere.
Her iki oyuncu da morda yürüyebiliyor. Hop. Aa, derken bir daha.
Aa niye öyle oldum? <laughs> Düştüm. Ya ben çok heyecanlı bir kızım.
<chuckles>
Okulda da öyleydim.
Tamam, sakin oynayacağız. Yavaş yavaş.
Hep heyecanlı oluyorum.
Kapıdan geçiyorum.
Her şeyde heyecan yapıyordum. Derslerimde de.
Olsun.
Sen iyi sabırlısın ha arkadaşım maşallah. <laughs> Ben sürekli yanıyorum ama sen de pes etmiyorsun.
Beraber oynamak güzel.
Öyle mi?
Yansan,
Teşekkür ederim.
yansan da yanmasan da önemli değil.
Teşekkür ediyorum. Ama benim yüzümden sen de yanıyorsun. Ondan dedim. Üzülüyorum.
Ama bu oyunda çiftiz. O yüzden tamam.
Doğru diyorsun. İyi oynasam da kötü oynasam da aynı.
Hoppa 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 hoppa. Değil mi? Geldi.
Geldim. Kırmızıya basıyorduk.
Geliyorum ben şimdi. Kırmızıda dur sen.
Tamam.
Burası çok zor. Hoppa.
Bakalım nerede yanacağım çok merak ediyorum.
Hoppa.
<laughs>
Bence bitiririz biz bu oyunu. Kolay bir oyun. Geçtim kapıdan. Şimdi s- platformu ayarlayayım.
Ben bence hızlı hareket ettiğim için ondan yanıyorum.
Tamam. Yok. Olmadı dur.
Ya ne yapıyorsun?
Binme.
<laughs> Ya arkadaşım.
Olmadı dedim.
Ama durmuştu. Hayır, hep burada yanıyorum ya. Yanmaz ki. <laughs> Ama bence biliyor musun? Lavda önce ben geçip sen geçince hep ben yanıyorum. Fark ettin mi? Hayır. <laughs>
<laughs> Pardon.
İnanamıyorum ya. Ya arkadaşım zaten çok iyi oynayamıyorum. Sen de beklemeden ne yapıyorsun?
<chuckles>
<laughs> Tamam.
Hadi bir daha. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlarım da diyecek ki Göksin bitiremedim be şunu diyecek.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ama arkadaşlar zamanla olacak şeyler ki. Dur bir daha açayım. Hadi geç. <laughs> Aa, kapı kapandı, daha açılmıyor. Aa, geldin mi sen? Ne oluyor ya? Dur kapıyı açayım. Geçti mi arkadaşım?
Thank you. İşte.
Tamam hadi gel beni al bakayım. Bu sefer dikkat edeceğim. Böyle çok dikkatli oynamaya çalışacağım ama kesin ki yanacağım.
Hadi bakalım. Ben butonlara basarken sana söyleyeceğim.
Bu oyunu çok iyi oynayan arkadaşlarım yorum atsın.
Basıyorum.
Çok merak ediyorum. Kimler bakayım nasıl oynuyor? Oo, geçtim hadi.
Geç bakalım.
<laughs>
Tamam.
Aldım.
Açıyorum kapıyı.
Tamam.
Açtım.
Hadi gel. <laughs>
Önden sen.
Bence de önden ben gideyim. Aa, neredeyim ya ben? <laughs> Kafam gitti. Ne, ne oluyor? <laughs> Ay önden sen diye ne kadar bir sürü insan var. Aa geçtim. Bence ben seni görünce heyecan yapıyorum arkadaşım. <laughs>
Olabilir.
Tamam ben buraya geçtim.
<clears throat> Evet Göksin.
Kırmızıya basıyorum.
Geliyorum ben.
Tamam.
Geçeceğim. Hop hop hop. Hoba. Açtım.
Tamam arkadaşım. Geçtim burayı da.
Ha.
Tam bunu düzle.
Şimdi ben bu platformu düzleyeceğim.
Tamam.
Heh, gel.
Geçtik.
Hadi beraber.
Ben burada mı yanmıştım?
Hmm.
Burası basit gözüküyor ama ben burada nasıl yandım?
Tamam.
<laughs> Evet tamam.
Burada yanmadın herhalde. Beni götür.
Evet, buraya bastım. Götürdüm seni. Şimdi ne yapacağım? Beni mi ışınlayacaksın?
Ben seni ışınladım.
Tamam. Biz buraya gelmedik ki sanki.
Hmm. Ben şimdi şuna basacağım. Yo, buradan geçebilirsin sen.
E, o geçtim ki.
Tamam. Beni ışınla şimdi.
Seni ışınlayayım tamam. Aa en son iyi mi oluyoruz? Ne yapayım? Yok buraya kadar gelmiştim.
Lava dokunma.
Burada yanmıştım.
Hop hop.
Aa.
Ben de.
Bye bye.
Aa, baba boom.
Tamam arkadaşım bence biz pratik yapalım <laughs> birazcık, ne dersin? Daha sonraki videomda arkadaşlarımı oyunu bitirerek görecekler.
Bence bitirmeye çalışalım bu oyunu. Bence bitirelim bence bu oyunu. Bence bitirelim bu oyunu.
Bitirebilir miyiz? Ama çok uzunsa nasıl bitecek? <laughs>
Bir kez daha deneyelim hadi.
Tamam.
Aa, ben dağa tırmandım.
Ha. <laughs>
Burada dağ varmış.
Hadi arkadaşım. Bastım.
Biliyorum. Biliyorum, daha yoldayım.
Tamam kız.
Yeni çıktım.
Yolda mısın?
Hı hı.
Bastım.
üç, iki, bir yetişebilecek miyim? Yetişemedim.
Hayır ben çıktım oradan. <laughs> Tamam. Hadi beni ışınla. Geldim ben. Bak buraya kadar iyi oynuyorum. Sonrasında heyecan yapıyorum hep.
Hop. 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 Geldim, çağırdım. Gittim. Çağırdım. Sonra yine gittim. Bak buraya kadar iyi oynuyorum. Bence pratik yapınca iyi oynayabiliyorum.
Evet öğrendik.
Evet. İş.
Haydi. Hadi Göksin zıp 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 zıp.
Ay geçtim. <laughs> Çok iyi.
Değil mi?
Evet geçtim arkadaşım. Bakayım.
Arka tarafa doğru gideceğiz. Hadi.
Tamam. Kırmızıya bastım. Beni kaldır. Götür beni arkadaşım.
Hoppa.
Çıktım yukarı gidiyorum.
Atla.
Hoppa geldim. Kırmızıya bastım.
Buradan geçersin gel.
Dur. Bence de geçelim, oynatma, tamam mı? Hop hoppa geçtim. Gel oradan. Hop. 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 Arkadaşım zıplama, göremiyorum. <laughs> Beni bekle. Gel. Ne yapacağız?
Sen bas.
Ben kırmızıya basacağım değil mi?
Kırmızıya bas.
Tamam bastım.
Hmm. Verdim.
Evet.
Devam.
Tamam. Ben kırmızıdan geçiyorum.
Ben yine basmayacağım buna. Sen geçersin buradan.
Evet sen basınca düşüyorum arkadaşım. <laughs> Bence de basma. E şimdi seni çağırıyorum. Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Lavlara dokunma.
Tamam burayı da geçtim. Buradan ben geçeceğim herhalde. Ay çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Sesim kesildi resmen. Aa geldim ilk defa buraya kadar.
Aa.
Ne oldu? Aa güzel bir yere geldik.
Hadi dikkat edelim.
Şimdi kırmızıdan ben...
Şimdi ben karşıya geçeceğim.
Hayır ben geçiyorum herhalde. Bak buna bastım, o gelecek.
Ben geçeceğim.
Sen de beni ışınlayacaksın.
Ben gideceğim ben. Hop.
Tamam. Bekle arkadaşım, o gelsin de geri çekileceğim.
Bekliyorum. Dur.
İyi mi? Tamam.
Evet. Güzel.
Beni ışınla şimdi arkadaşım.
Yok yok döndür. Döndürmen lazım.
Ha.
Karşıya ulaşamıyorum.
Aa anladım. İki yöne dönmesi gerekiyor.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi ışınlıyorum seni.
Tamam arkadaşım. Uy nereye geldik böyle?
Ha. Mordan gideceğiz herhalde.
Evet.
Aa, lav var, dikkat et.
İnşallah.
Ay geçtim, inanamıyorum. Kırmızıya geçmem lazım.
Şimdi kırmızıya.
Hayır, düştüm.
Düşme!
Aba boy. <laughs> Olsun, geçtim arkadaşım.
Tamam.
Bence yeterli ya ama iyi oynadık.
Evet. Evet. Neredesin?
Neredeyim? Kontrol odasına geri döndüm.
Evet, gördüm seni.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel oyundu, çok zevkli oyundu.
Evet, gö-
Çok <laughs> yenilmeme rağmen ama olsun. Zamanla daha iyi yerlere geldiğimi düşünüyorum arkadaşlar. İleride daha iyi oynayacağım çünkü. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videomu izleyip like atmayı unutmayın lütfen. Katıl üyelerime de çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sen seviyor musun arkadaşım?
Evet, ben de arkadaşlar çok seviyorum.
Tamam o zaman. Biz tekrardan bu oyunun devamını yapacağız ama bu sefer bitireceğiz, tamam mı?
Hı hı.
O zaman öpüyorum bütün arkadaşlarımı, seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Neredesin? Sen neredesin ya?
Gel gel, daha çıkmam.
<laughs> Tamam. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.